Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bu dersimizde ondalık kesirlerin karekökünü alma işlemini anlatıyorum. Ondalık kesirlerin karekökünü nasıl bulacağız? Örneğin bir virgül kırk dört yani bir tam yüzde kırk dört sayısının nasıl karekökünü bulacağız? Öncelikle ondalık kesirlerin karekökünü almak için bu sayıyı rasyonel olarak yazıyoruz. Yani kesre çeviriyoruz daha doğrusu. Ondalık kesri. Bunu da yazarken yüz kırk dört bölü yüz şeklinde yazarız. Ee, sonra yüz kırk dördü on iki olarak kök dışına çıkarıyoruz. yüzü de on olarak kök dışına çıkarıyoruz. Bu da tekrar bölersek bir virgül iki olur. Başka bir örnek sıfır virgül seksen bir. Ya da burada arkadaşlar size püf noktasını söyleyeyim. Şimdi burada eğer virgülden sonra iki tane sayı varsa sıkıntı yok. Yani bunun paydası yüz demek. Çünkü virgülden sonra iki sayı demek payda da iki sıfır, yani paydası yüz demek. O zaman seksen biri direkt dokuz olarak dışarı çıkarabilir ve bunu da paydasına direkt on yazabilirsiniz. Yani sıfır virgül dokuz olarak yazabilirsiniz. Yani seksen bir yerine dokuz, yüz yerine de payda da on. Bunu da sıfır virgül dokuz hemen yazabilirsiniz. Şu işlemi atlamış olursunuz. Evet, örnekleri yapalım. Evet, aşağıda verilen kareköklü sayıların değerlerini bulunuz. Önce birkaç tane şöyle yapalım. bir bölü yüz deriz buna. Bunu da yaparken tekrar söylüyorum. Virgülden sonraki basamak sayısı iki tane. Yani bu sayının paydasında iki tane sıfır olmalı. iki tane sıfırlı olan sayı nedir? O da yüzdür. Burada bir bölü yüz bir olarak çıkar. bir, yüzde on olarak çıkar. bir bölü on sıfır virgül bir. Yani e, burada yine paydasında bir tane sıfır var. Virgülden sonra bir tane sayı olacak şekilde buluyoruz. Evet, burada e, üç yüz yirmi dört, üç yüz yirmi dört bölü yüz, on sekiz bölü on. Yani üç yüz yirmi dört on sekiz olarak çıkar. Bu da bir virgül sekiz. Evet, burada arkadaşlar görüyorsunuz. Tam kare sayılar özellikle bu konuda çok önemli. Yani genelde ondalık olarak verilen sayıların yüzde doksanı diyeyim, hatta doksan dokuzu da diyebilirim. Burada tam kare sayılardır. Yani onun için tam kare sayıları iyi bilmemiz gerekiyor. Evet, dört bölü yüz. dört iki olarak çıkar. yüzde on olarak o da sıfır virgül iki. Evet, bundan sonrasını şöyle yapalım. altmış dört sekiz olarak çıkar. E, paydasındaki yüz olacak. O da on olarak çıkar. sıfır virgül sekiz. Burası yüz yirmi bir olarak düşünürsek on bir bölü on. O da bir virgül bir olarak buluruz. Evet, burasında yine burada yüz altmış dokuz bölü yüz, yani burası on üç bölü on, bir virgül üç. Evet, burası da iki yüz yirmi beş bölü yüz dersek on beş bölü on, bir virgül beş. Evet, burada bir bölü on bin. Burada bir olarak çıkar. on bin de yüzün karesidir. Yani yüz olarak çıkar. Bu da sıfır virgül sıfır bir. Bir şeye dikkat ettiyseniz bakın burada virgülden sonra dört sayı var. iki sayıya düşüyor. Virgülden sonra iki sayı var. Tek sayıya düşüyor. iki sayı var. Virgülden sonra bir sayıya düşüyor. Evet. Burada iki yüz elli altı bölü yine on bin diyeceğiz. iki yüz elli altı on altı. Bu on binde yüz olarak çıkıyor dedik. sıfır virgül on altı. Evet, burası eksi yüz kırk dört bölü yüz, on iki bölü on. Eksi aynı yazıyorum. Eksiyle hiçbir işim yok. bir virgül iki yani bir tam onda iki. Evet, burası on dört bölü on eksi bir virgül dört. yirmi beş beş olarak çıkar. beş bölü burası, bakın buna dikkat ediyoruz. Virgülden sonra dört tane sayı varsa on bin demek. Bu da on bin yüz olarak çıkar. Eksi beş bölü yüz sıfır virgül sıfır beş. Burada virgülden sonra iki tane sayı olacak. Çünkü iki sıfır var. Evet, burası seksen bir dokuz olarak, burası da on bin. on bin de yüz olarak çıkar. sıfır virgül sıfır dokuz olur. Evet, aşağıda alanları verilen karesel bölgelerin çevre uzunluğunu bulunuz. Şimdi alanı sıfır virgül sıfır dokuz santimetre kareli verilmiş. Alanı verilen bir karenin kenar uzunluğunu nasıl buluyorduk? Bunun karekökünü alıyorduk. sıfır virgül dokuz. Bunun da karekökü dokuz, üç olarak çıkar. E, paydasında yüz olacak. E, yüzde on olarak çıkar. sıfır virgül üç. Çevresi de bunu da dört ile çarparım. Çünkü dört kenarı da aynı. Bu da e, dört kere üç on iki. E, burada da çarpma işleminde virgülden sonra bir tane sayı olduğu için toplamda da virgülden sonra bir sayı olur. Yani bir virgül iki yapar. Evet, yine çevresini bulacağım. Yine karekökünü direkt alalım. sıfır virgül sıfır sıfır bir. E, bu da bir bölü. Bakın burası paydasında dört tane sayı olduğu için on bin. on bin de karekökü yüzdür. sıfır virgül sıfır bir. Bunu da dört ile çarparsam çevresi için e, burası da dört çarpı sıfır, sıfır, bir, sıfır, dört yapar. Yani dört kere bir dört, virgülden sonra iki sayı, toplamda iki sayı olacak. Evet, cevabımız sıfır tam yüzde dört.
Evet, yine karekökünü hızlıca şöyle karekökünü bulursam e, burası on iki olarak çıkar, yüz kırk dört paydasındaki yüzde on olarak çıkar, bir virgül iki. Bunu da dört ile çarparsam yine çevresini bulmak için bu da dört kere on iki kırk sekiz, virgülü de virgülden sonra bir sayı olacağı için dört virgül sekiz derim. Evet, yine çevremiz bulmak için alanımızın önce yazdık karekök içine, yani bir kenar uzunluğunu bulacağız. dört yüz kırk bir, yirmi birin karesi yirmi bir olarak çıkar. Paydasındaki yüzde on olarak çıkar. Burası da iki virgül birdir. Bunu da dört ile çarparsam burası dört kere yirmi bir, yirmi, yani burayı normal sayı gibi düşünüyoruz. dört kere yirmi bir, seksen dört. Virgülü de bakın virgülden sonra bir sayı var. Bir sayı olacak şekilde böyle virgül attım. sekiz tam onda dört buldum. Aşağıda verilen işlemleri yapınız. Evet, bunu kök dışına çıkarsam bir bölü yüz on olarak çıkar. bir bölü on. Evet, buradaki dokuz üç olarak çıkar. Paydasındaki yüz on olarak çıkar. Toplamı dört bölü on. Bu da sıfır virgül onda dört. Yine burası on bir bölü paydamız kaç olacak? on olarak çıkar yüz. Burası da on üç bölü on olur. on bir eksi on üç eksi iki bölü on eksi sıfır tam onda iki olur. on birden onu çıkarsam eksi iki olur. Küçükten büyüğü çıkardığım için. Evet, yine burada iki yüz seksen dokuz on yedinin karesi on yedi bölü on artı burası da on beş bölü on. Toplarsam otuz iki bölü on olur. üç tam onda iki yapar. Evet, yine burada üç bölü on, sekiz bölü on, üç kere sekiz yirmi dört, on çarpı on. Burada toplama işlemi yok, çarpma var. on kere on yüz. Ee, bu da sıfır virgül yirmi dört. Evet, burada tekrar söyleyeyim. Virgülden sonra iki sayı olması lazım. iki sıfır iki sayı. Evet, önce kök dışına çıkarsam beş bölü ne olarak çıkar? on. Bölme işlemi var. Burası da dört iki olarak çıkar. Paydasındaki yüz on olarak çıkar. Bölme işleminde birinciyi aynen yazıyordum. İkinci kesri ters çevirip çarpıyordum. Şu şekilde onlar birbirini sadeleştirir. beş bölü iki kalır. Evet, burada yine baktım bir bölü on. üç olarak çıkar dokuz. Paydası da on olacak. Ee, burada önce parantez içini yaptım. Burası da dört bölü on. bir bölü on ile üç bölü onu toplarsak dört bölü on yapar. Paydalarını topladım. Bu ikisini de çarparsam dört kere dört on altı. on çarpı on yüz. Bu da e, sıfır virgül on altı olur. Yine bakıyorum üç bölü. Yani burada dikkat edeceğimiz husus virgülden sonraki kısım. Yani paydası on mu yüz mü bin mi şu sayının, buna dikkat etmemiz lazım. Gerisi tam kare sayıları kök dışına çıkarmak. Evet, buradaki sayı on bin. Yani paydasında on bin olması lazım. dokuz bölü on bin. Buradaki on bin yüz olarak çıkar. Evet, burada yine on bir bölü on bin yine yüz olarak çıkar. Bakın dört tane sıfır varsa bu on bin demek. Yani on bin de yüz olarak çıkıyor. Topladım. on dört bölü yüz. sıfır virgül on dört. Evet, burada bir virgül dört diyebilirim. Ya da öyle demeyelim. Şöyle yapalım bunu. on dört bölü on diyelim. Bölü altı bölü on. Sonra parantez bir bölü yüz. Neden yüz? Bakın burada dört tane sayı var. Bu on bin demekti. yüz olarak çıkıyor. Evet, burada bölme işleminde birinciyi aynen yazdım. İkinciyi ters çevirdim. Çarptım. Ee, sonra burası da ne yaptı? Çarpınca bunlar gitti. Burası on dört ile de altı. yedi bölü ikiye böldüm. yedi bölü üç. yedi bölü üç ile de bir bölü yüzü çarparsam bu da ne yapar? yedi kere bir yedi. üç kere yüz üç yüz eder. Evet, sorular gittikçe zorlaşıyor arkadaşlar. Ee, burası üç bölü direkt yazıyorum on artı on dört bölü on bölü yüz altmış dokuz on üç bölü on toplarsam on yedi bölü on on üç bölü on. Evet, birinciyi aynen yazıyorum. on yedi bölü on. Sonra burası da on bölü on üç, ters çevirip çarparsam bunlar gider. on yedi bölü on üç. Ya da arkadaşlar bakın burada şimdi bunların paydası aynıysa aslında bu olay şöyledir. Şu ikisi birbirini götürür. Geriye on yedi bölü on üç kalır. Bu kadar. Evet, altındaki soruyu da yapalım. Burası on bir bölü on artı dokuz bölü on bölü dört iki olarak çıkıyor. iki bölü on artı altmış dört sekiz olarak çıkıyor. sekiz bölü on yirmi bölü on bölü on bölü on. Şimdi burada e, ters çevirip çarpmaya gerek bile yok. Çünkü bu ikisi birbirini bölünüyor. Birbirine bölünüyor. iki oluyor. yirmi bölü on. Burası da on bölü on bir oluyor. iki bölü bir de ne yapar? iki yapar. Evet, bu soruyu da size bırakıyorum. Aşağıda verilen dikdörtgensel bölgelerin alanını bulunuz. Alan neydi? Kısayla uzunu çarp, kısa kenarla uzunu çarparsak sıfır virgül sıfır dokuz çarpı sıfır virgül altmış dört. Burası dokuz bölü yüz yani üç bölü on olarak çıkar. Burası da altmış dört bölü yüz, sekiz bölü on olarak çıkar. üç kere sekiz yirmi dört, on kere on yüz, sıfır virgül yirmi dört. Evet, burada dokuz bölü on birinci sayı kısa kenar. İkinci sayı da on üç bölü on.
Evet, burası da dokuz kere on, dokuz kere on üç, yüz on yedi yapar. on kere on da yüz yapar. Burası da bir virgül on yedi olur. Yine bu aşağıdaki soruyu da onu da size bıraktım. Evet arkadaşlar, kareköklü sayılarda ondalık sayıların karekökünü bulma işlemini anlattım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler.